Ay ışığında seren atlar. Bahattin Karakoç Seherle yollara dökülen karıncalar Azık toplayıp yuvalarına döndüler obanlar yataklara vurdular sürülerini el ayak çekildi yollardan evler ışıklarını söndürdüler sokaklar öyle tenha ki kolla beni Bu gece görebileceğimi düşündüm seni. Ustura ağzındaki uykumu ikiye böldüm. Ayak seslerimi toprağa, içeri içeri sessizce kapına geldim. Bir sarmaşık gibi duvara tutuna, tutuna. Pencereden içeri girmek isterdim. Bu fırsat her zaman ele geçmez meyveli dalınım, salla beni. Bir görsen tiril tiril titrediğimi, Belki de halime çok güleceksin bir hayal avcısı olduğumu sanıp sen hala bir çocuksun diyeceksin. Yüreğimde çalan kemanlara rağmen geldiğin yere dön diye bana tenha sokakları göstereceksin. Önce dinle, sonra sonra yolla beni.'' İçim bir arı kovanı, içimde arılar uğuldaşıyor. Nereye çekip gitsem ey sevgili, hayalin benimle yaşıyor. Gitmek için gelmedim bu gece, al beni içeriye. İster sevgilim de gölendir beni, ister esirim de vur zincire. Birazdan ay doğacak, ayak sesleri yaklaşıyor. işte ay doğdu olanca görkemiyle, bütün gizliler aşikar oldu. Ayın doğuşunu müjdeleyen gizemli bir rüzgar oldu. Öpüştü ay ışığı asmaların en taze yapraklarıyla. Bir kedi bir çiçek saksısını devirdi, sanki bir çiçek bahçesi tarumar oldu. Bu gecenin ishak kuşu benim, ben, ey sevgili, adın dilime bergüzar oldu. Senin için bastırıyorum bu gece kemanemi kemanımın kıvrak tellerine Mecnundur bu inleyen, ferhattır bu haykıran, Keremdir bu yanan türkü türkü, Elinde kuruyan bir gül, sokağını bekleyen ases olayım, Aradığında buyur diyen ses olayım, Boğum boğum kına olayım ellerine, her gece yüreğime de kervan kıran, ince ince sen gülümseyince dağılı verir birden yollarımı kesen korku. Ne çağ gelir, redifli bir gazele başlasam, dilime bir pelteklik, sesime hüzün gelir. Haberlerin kötüsü mola vermez yollarda taş diken çamur demez ve dolu dizgin gelir. Hoş at sürüp gönlünün peşinden giden aşık dönerken yaya kalır yorgun ve bezgin gelir. Mevsimleri ayarla deme bana sevgilim, ben elimi katarsam kış daha azgın gelir. An olur sevinirim kıymak kadar utkuya, bakarım arkasından bir büyük bozgun gelir. Haram et ve kan kokan toprağa gül ekilmez, bu kokuyu alınca sürüyle kuzgun gelir.'' Ey sevgili güneşi ve seni kucaklasam inan ki senden yanı güneşten kızgın gelir. Ay ışığı gecenin en güzel düş ırmağı kimine çok sıradan kimine özgün gelir. Karakoç arz etmiştir aşkını sevgiliye belki de bundan sonra her işi düzgün gelir.